Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ilk yardım dersinin ikinci aşaması, insan vücudu ile ilgili bilinmesi gerekenler. Amaç, ilk yardımda insan vücudu ile ilgili bilinmesi gerekenleri açıklamaktır. İnsan vücudu ile ilgili bilinmesi gerekenler. Öğrenim hedefleri. İlk yardımda insan vücudu tanımını söyleyebilme, vücudu oluşturan yapıları sayabilme, vücudun işleyiş özelliklerini açıklayabilme, sistemlerin özelliklerini söyleyebilme, sistemlerle ilgili yaşamsal bulguları doğru olarak belirleyebilme. İnsan vücudunu, yani vücudumuzu oluşturan yapılar. Vücudun esas yapı taşı hücredir. Benzer hücreler birleşerek dokuları, dokular birleşerek organları, organlar da birleşerek vücudumuzdaki sistemleri oluşturur. Dolaşım sistemi, vücudun ihtiyacı olan oksijeni, besini, hormonları, pıhtılaşma elemanlarını, koruyucu elemanları hücrelere taşır. Dolaşım sistemi üç yapıdan oluşur. bir. Kalp, iki. Damarlar, üç. Kandan oluşur. Dolaşım sistemimizin şeması görmüş olduğunuz gibi akciğerler, kılcal damarlar, kalp, sol, sağ karıncık olmak üzere kalbimizde ikiye bölünüyor görmüş olduğunuz gibi. Sol karıncıkta temiz kan, sağ karıncıkta kirli kan bulunuyor. Temizlendikten sonra vücuda ne yapıyor? Pompalanmış oluyor. Akciğer atar damarı kirli kan, ana toplar damar kirli kan, akciğer toplar damarı temiz kan, ana atar damar dediğimiz aort temiz kan ne yapıyor? Vücudumuza pompalamış oluyor.
Tüm vücudumuzdaki kılcal damarları da görmüş oluyorsunuz. Dolaşım sisteminin birinci en önemli parçası kalbimizdir. Toplar damarlardaki kirli kanı temizlenmek için akciğerlere, temiz kanı ise atar damarlar aracılığı ile vücudumuza pompalar kalbimiz. Dolaşım sisteminin ikinci parçası nedir? Damarlar. Üç tip damar vardır. Bir, atar damar. İki, toplar damar. Üç, kılcal damar. Atar damar temiz kanı vücuda dağıtır. Buradaki kan açık ve parlak renklidir. Toplar damar ise kirli kanı vücuttan toplar. Kan kirli olduğu için koyu renklidir. Kılcal damar ise atar damar ile toplar damarın birbirine bağlantısını sağlayan damarlardır. Buradan sınav sorusu gelebilir. Atar damar, toplar damardan bilginiz olsun. Dolaşım sistemi nabız. Kanın atar damara yaptığı basınçtır nabız. Yetişkin bir insanın nabzı altmış ila yüz kezdir dakikada. Bir dakikada altmış ila yüz kezdir. Yetişkinlerde nabız, çocuk ve bebeklerde ise nabız dakikada yüz ila yüz yirmi defa ölçülmüş olur. Bu bölümde önemli, sınavlarda gelebilir karşımıza. Vücudumuzdaki nabız noktalarımıza bakalım şimdi. Başımızın olduğu bölümden başlayalım ki şah damarı var boynumuzda görmüş olduğunuz gibi, oradan bakabiliriz. Köprücük kemiğinin üzerinden bakabiliriz. Üst kol damarından bakabiliriz. Ön kol damarından bakabiliriz. Bacağın iç kısmı ve ayak bileğinden ne yaparız? Nabzımızı ölçebiliriz.
İkinci sistem vücudumuzun önemli sistemlerinden yine solunum sistemi. Vücudun ihtiyacı olan oksijeni alıp zararlı karbondioksiti dışarı atar. İki bölümden oluşur. Solunum yolları ve akciğerler. Solunum yolları ağız ve burun, burun boşluğu, yutak, damak, soluk borusu. Akciğerler ise bronşlar ve bronşçuklardan oluşmuş olur. Bu da solunum sistemimizin şeması. Yetişkin bir insanın solunum sayısı dakikada on beş ila yirmi kezdir. Çocuk ve bebeğin solunumu ise yirmi ila yirmi beş kezdir dakikada. Görmüş olduğunuz gibi. Bunlar sınavlara karşınıza gelebilir. Sinir sistemi, bu sistem algılama, anlama, hareketlerin uyumu, solunum ve kalbin çalışmasını kontrol eder. Beyin, beyincik, omurilik soğanı ve omurgadan oluşur. Bu sisteme zarar gelirse felç veya ölüm gerçekleşebilir. Hareket sistemi ise vücudun dengede kalmasını ve hareket etmesini sağlar. Kemikler, eklemler ve kaslar sistemi ne yapar? Oluşturmuş olur. Hareket sistemimiz zaten vücudumuzun iskelet sistemi olmuş oluyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi yaşam bulguları, bilinç durumu, normal bir kişi kendisine yöneltilen bütün uyarılara tepki verir. Bilinçlidir. Kendi olmuş oluyor. Bilinç düzeylerine bakalım. Bilinç yerinde tüm uyarılara tepki verir. Birinci derecede sözlü ve gürültülü uyaranlara tepki verir. İkinci derecede ağrılı uyaranlara tepki verir. Üçüncü derecede tüm uyarılara kapalıdır. Tepki yoktur.
Solunum değerlendirilirken kişinin dakikada aldığı soluk sayısına bakılır. Solunum sıklığına, solunum ritmine, solunum derinliğine bakılır. Yetişkinlerde dakikada on beş ila yirmi, çocuk ve bebeklerde yirmi ila yirmi beş olması gerekiyor solunum sayısı demiştik önceden. Burada yine hatırlatalım ki bu şekilde bakabilirsiniz. Nabzı değerlendirirken nabzın ritmine, nabzın gücüne ve nabzın sayısına bakabiliriz. Vücut ısısı normalde koltuk altından ölçülmelidir. Yetişkin bir insanın vücut sıcaklığı otuz altı buçuk santigrat, santigrat derecedir. Bebeklerin ise otuz yedi buçuk santigrat derece olabilir. Yetişkinlerde otuz sekiz buçuk santigrat, santigrat derecede havale görülebilir. kırk bir kırk iki derecede ise hayati tehlike başlar. otuz dört buçuk derecede ve altındaki sıcaklarda hayati tehlike görülür yine. Yani otuz dört buçuk altında da hayati tehlike görülüyor. Görmüş olduğunuz gibi üşüme olayı diyebiliriz ona. Değil mi? Buradan da bakabiliriz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayalım. Bu ilk yardım dersi olarak size anlattım. Sürücü adaylarının teorik test sınavlarında gelecek olan sorulardan çıkabilecekler için hazırlanmış ders notlarıdır. Bilginiz olsun. Hoşçakalın.